Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. Tasarımı bana ait, İnanılmaz kolay ve çok gösterişli şahane bir tasarım oldu arkadaşlar. Ben iki renk olarak tasarladım. Sizler de tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Lakin iki renkli olan etkinliği göremezsiniz arkadaşlar. Bu örneği gösteren iki renk olması, ben böyle düşünüyorum. Kendim tasarladığım için iki renk olarak tercih ediyorum. Sizler dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bütün bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz şahane bir tasarım oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekiyoruz. Arkadaşlar zincir sayımız bir örneğimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşmakta. Sizler dilediğiniz şekilde hangi alanda kullanmak isterseniz bir örnek 3 zincir olarak ayarlayabilirsiniz. Hemen sık iğne çalışıyoruz. İlk sıramız bir sıra sık iğne çalışmak istiyorum. Alt taban olarak sizler hemen zincirin üzerine de başlayabilirsiniz. İlk sıramızı bu şekilde gördüğümüz her zincirin üzerine batıyoruz ve sıra sonuna kadar sık iğnemizi çalışıyoruz. Daha sonra örneğimize başlayalım arkadaşlar. Ben çok beğendim arkadaşlar. Kendi tasarımım diye söylemiyorum ama bu kadar kolay ve bu kadar şık olabileceğini gerçekten düşünmedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Sık iğnemizi çalıştık. Hemen 3 tane zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlar. Bakın. İlk sık iğnemin üzerine bir trabzan ve bu bizim kenar trabzanımız. Tığın üzerini sarıyorum. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir trabzan. 2 zincir, aynı noktaya bir trabzan daha çalıştım ve burada V oluşturdum arkadaşlar. Tığın üzerini sarıyorum. 1 2 tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir trabzan, 2 zincir, aynı noktaya bir trabzan. Tığın üzerini sardım.
1, 2 sık iğne atlıyorum. Bu şekilde bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan çalışıyoruz ve ilk sıramızı sıra sonuna kadar bu şekil devam ediyoruz arkadaşlar. Örneğimizin ilk sırası V oluşturuyoruz. Hemen burada son V'mi de çalıştım. Tığın üzerini sardım. Tekrar iki tane atlıyorum. En son sık iğnemin üzerine bir trabzan. Hemen aynı noktaya yapıyorum. Ben zincir sayısını saymadığım için bir tane eksik kaldı arkadaşlar. Sizler 3 ve 3'ün katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Başta sonda birer ikişer tane fazladan zincir çekmeniz gerekmekte arkadaşlarım. Evet, şimdi hemen diğer rengime geçiyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Beyaz ipimi hafif toparladım. Hemen örgümün arka yüzüne geçtim. Şu an ikinci sırasını yapıyoruz. Hemen kenar trabzanımı çalıştım. Zincirle beraber iki tane kenar trabzanım oluştu. Tığın üzerini sardım. Buradaki V'mizin boşluğuna batıyorum. Alt noktasından çıkış yaptım. Burada 1, 2, 3. 3 kere de çekip topladığım bir trabzan. Hemen V'mizin burada iki zincir olan boşluğuna bir sık iğne, tekrar 3 zincir, aynı noktaya bir sık iğne çalıştım ve burada bir tane pırpır oluşturduk. Tığın üzerini sardım. Bakın sıra gelen V'min ortasından tığımı geçiriyorum. Alt noktasından çıkış yaptım. 1, 2, 3. Üçlü bir tane trabzan. Burada iki zincir olan boşluğuma da bir sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Aynı noktaya bir sık iğne. Tekrar sıra gelen V'mizin orta boşluğundan alt noktasına çıkış yaptım ve üçlü bir tane trabzan. Burada iki zincir olan boşluğuma bir sık iğne, 3 zincir, tekrar bir tane daha sık iğne yaptık ve burada bakın pırpırlar oluşturduk arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3. Hemen buradaki V'mizin iki trabzan olan boşluğuna bir sık iğne.
3 zincir, aynı boşluğa tekrar bir tane sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Tasarım örgü modelimin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Bakın bir sık iğne çalıştım. Hemen burada kenar trabzanlarımı da hemen yerine getiriyorum ve bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Bakın güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi beyaz ipimiz bu tarafta kaldı. <clears throat> Hemen yeşil ipimizle tekrar devam ediyoruz. 3 zincir, arka yüzünü çevirdim. Buradaki kenar trabzanımı yaptım. Tığın üzerini sardım. Bakın burada pırpırlarımızın zincir boşluğuna bir trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa bir trabzan. Yani ilk sıramıza geri döndük. Bakın beyazla yaptığımız işlemi şu an yeşille devam ediyorum. Tığın üzerini sardım. Hemen burada 3 zincir olan boşluğuma pırpırların boşluğuna yapıyoruz arkadaşlar V'lerimizi. Artık bu sıradan itibaren örneğimiz oturmuş durumda. Artık her sıradan itibaren bu şekilde devam edeceğiz bitene kadar arkadaşlar. Buradaki 3 zincir olan pırpırlarımızın zincir boşluğuna batıyoruz ve V'lerimizi tamamladık. Hemen buradaki kenar trabzanımı tamamladım ve sıramı bitirdim. Şimdi beyaz rengime hemen yukarıya çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Örneğimin ön yüzünü çevirdim. İkinci kenar trabzanımı da çalıştım. Ve şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem, bakın tığın üzerini sardım. Buradaki V'mizin orta boşluğundan alt noktasına çıkış yaptım. Bir üçlü trabzan. Hemen bakın V'mizin bu iki zincir olan boşluğuna, tepe noktasına bir sık iğne, 3 zincir, tekrar aynı boşluğa bir sık iğne çalıştım ve bir tane pırpır oluşturdum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir üçlü trabzan, V'mizin bu iki zincir olan boşluğuna bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, tekrar bir tane sık iğne çalıştım arkadaşlar. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar Bir trabzan, bu iki zincir olan boşluğuma bir sık iğne, 3 zincir, tekrar bir sık iğne. Bu şekilde pırpırlar oluşturuyoruz. Tığın üzerini sardım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İpim dolaştı yine. <clears throat> Evet. Bakın. Trabzanımızı çalıştık. Buradaki iki zincir olan boşluğa bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir, tekrar aynı boşluğa bir tane sık iğne. Hemen bir üçlü trabzan, hemen buradaki V'mizin boşluğuna bir sık iğne, 3 zincir, aynı boşluğa bir sık iğne yaparak burada pırpırlar oluşturduk. Bakın kenar trabzanımı da çalıştım. Bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. O kadar enteresan ki bakar mısınız? Arka yüzü ayrı güzel, ön yüzü ayrı güzel arkadaşlarım. Gerçekten şahane bir tasarım olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Bakın şimdi tekrar 3 tane zincir, tekrar arka yüzünü çevirdim. Kenar trabzanımı tamamladım. Buradaki bakın pırpırların zincir boşluğuna bir trabzan, iki zincir, tekrar bakın V'ler oluşturuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ben kaç sıra anlatırsam anlatayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Sizler de gördüğünüz gibi bakın. Örneğimizin şöyle bir özelliği var. İlk başlangıçta yani şu renklerin mesela yeşilin üzerine beyaz trabzanlar yapıyoruz. Beyazın üzerine de yeşil trabzanlar yapıyoruz. Böyle bir kontrast sağlamak için ilk sıramızda bir sıra sık iğne çalıştıktan sonra V'lerimizi çalışıyoruz. Üzerine yeşil yani renk katmak amaçlı örneğimizi hemen yeşil renkle devam ettim. Çünkü neden? Bu aradaki farklılık bir bütün haline gelmesini istedim. Çünkü beyazın üzerine yeşil trabzanlar, buradaki yeşil V'lerin üzerine de beyaz trabzanların denk gelmesi için bu şekilde tamamladım. Bakın arka yüzü de ayrı güzel, ön yüzü farklı güzel, gerçekten şahane bir tasarım olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben size burada bakın tamamlanmış halini de şu şekilde göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel görüntü itibariyle çok karışık gibi durabilir. Lakin sizler de gördünüz arkadaşlarım ne kadar kolay ve çok güzel göründüğünü, çok çabuk ilerlediğini sizler de fark ettiniz. Bakın bu şekilde ön yüzü, bu şekilde arka yüzü, bundan bebek battaniyesi, bebek hırkası, bebek yeleği dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz şahane bir örnek olduğunu düşünüyorum. Tercihi sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü sizler dilediğiniz hangi alanda kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Hatta şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için bakın şu şekilde şahane bir tasarım olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle birlikte sizlerle olmak nasip olur inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın.